Riyakarlıktır. Riyakarlığı da anam babam feda olsun ona Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz diyor, riyakarlık karanlık bir gecede kara bir karıncanın yürümesi gibi bir şeydir. Yani hem ne renk hem ne şekil ne ses olarak işitemiyorsun. Riya öyle tarzları, şubeleri var. Biraz sonra oraya da bakacağız. Öyle tarzları, öyle şubeleri var ki çoğu zaman insan riyakarlık yaptığının farkına bile varmıyor. Yani riyakarlık demiştik, gösteriş ve ikiyüzlülük. Normal şartlarda yapmadığını insanlar, bu demek değildir ki normal şartlarda yapmadığımızı cemaatle bir araya geldiğimizde yapıyorsak riyakarız demek değil. O müşevvik, tergip manasında kullanılıyorsa, bizi heyecana, şevke getirip yaptırıyorsa, bizim de zihnimizde yapmayı arzuladığımız işlerse o zaten riyakarlık olmaz. Zaten cemaat de onun için vardır. Cemaatteki fertler bir araya gelip birbirine gayret veriyorlar, destek veriyorlar. Birbirini heyecana, ihtizaza getiriyorlar. O şevkle, aşkla insanlar da ibadet heyecanını üst mertebeye çıkarıyor, daha güzel ibadet yapıyor. O riyakarlık olmaz. Riyakarlık beyninde ve zihninde yapmasını da istemediği, arzulamadığı, yani üf dedi, hiç de hoşlanmadığı bir şey birden insanlar gelince sanki çok hoşlanıyormuş, sanki çok seviyormuş, sanki bu işten çok haz alıyormuş, sanki her zaman da böyle ibadet ediyormuş gibi davranmak eylem ve söylemlerdi demiş idik.